Hepinize tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Merhabalar. Şimdi arkadaşlar bugün düşündüğüm hani bir önceki videoda aksesuarlarla yıldız güçlerin şeylerini yapalım demiştim ya. İşte onun birinci bölümünü Darryl'la yapıyoruz ama bu sefer normal Darryl değil, Tıknaz Darryl. Varken iyisini kullanalım, yokken kötüsünü. Evet arkadaşlar, bu videoda Darryl'ın aksesuarını kullanıp videonun sonunda yorumlayacağız. Hadi başlayalım. Evet. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Korona günleri kötü mü? Söyleyin, herkes söylesin. Gidiyorum arkama bakmadan, şikayetten yoksun olarak. Tak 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 tak. Tat. Headshot baby. Durun şunu da yapalım. Tamam, artistliğimizi de attık. Gidiyoruz. Artistlik patinaj 2020. Ne ölüm kardeş? Max oyunun en hızlı karakteri olabilirsin ama benim elimden de kurtulamazsın. Ultim var. Evet, Max'i şu an sıkıştırdık arkadaşlar. Büyük daha geliyor. <laughs> Tıknaz Darryl'ın gücünü herkes anlayacak bir gün. Şurada beklesek de zaten bir şey yapamaz. Bekleyelim ya. Kendisi gelsin, hiç uğraşamam. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ta ta. Bir kill daha geliyor. Evet, şöyle Crow. Crow'u atacağım da. Çak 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 çak. Ta, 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 ta. Huu, baba oynuyor. Biu. Bir kill daha geliyordu. Hayır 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 hayır. Ya ben başka yere bakıyordum. Neyse olsun. Artı 4. Evet, devam ediyoruz. Gidiyorum bir şey demeden, arkama dönmeden. Aha, şimdi yeni sıkıştıracak adam da mı geldi diyoruz. Yok, gelmedi. Gelmedi gelmedi gelmedi. Oh, şöyle kastık. Tamam. Tak. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Beklemeyi bırakıyoruz. Şurada bir patlama gerçekleşti. Piu oldu. Orada Nita katliam mı yaptın? Ne yaptın? Nita katliamı.
Bir dönelim. Acaba şey gözüküyor mu diye baktım. Menzili gözükmüyormuş. Tek herhalde Rosa'nınki gözüküyor. Ya da El Primo'nun. Bilmiyorum. O ikisininki gözüküyor. Kimleri gözüküyor bu Rosa ile El Primo'dan başka, onlar da söyleyin. Tıkınaz Darryl'ım. Tıknazım. Ne fırlatıyor? Kahve. Of of of. İyi oynuyorsun bir. Be cool like. Ben senin yerinde olsam sağa doğru kasardım. Sen de benim düşündüğümü yap. Oo. Artık aksesuarımla da kill aldım demem. Kill alamadım demem. Evet, devam ediyoruz. İyi kill alınıyor ha Darryl'la sizce. Şimdi Bull, Nita, ben. Herhalde böyle bir üçlü kaldı finale. Finale adımızı yazdırdık. Aha, ben kasarım. Koş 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 koş. Kimi öldürelim? El Primo oldu. Tak. Şimdi koş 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 koş. Nerede nerede nerede? Hop hop hop. Hadi. Yeah. Baba oynuyor bu oyunu. Proyum ben. Diyormuşum, şaka yaptım. Ama buradan bütün YouTuber'lara sesleniyorum. Yiyen gelsin, Darryl'la meydan okuyorum. Gördünüz arkadaşlar. Ya şu turnuvalar falan oluyor. Takip ediyorum biraz Brawl Stars'ı da. Ya beni niye katmıyorsunuz? Ben de video gönderiyorum Brawl Stars hakkında. Övüyorum da. Övdüm mü de hatırlamıyorum. Ama bence Supercell'in en iyi oyunu sizce? Brawl Stars'ı sevenler like atsın. Like değil, like. Like ne demek olmayan bilenler like işte. Ben öylesine diyorum keyfine. Tak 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 tak. Bir kill daha geliyor. Darryl. Ben şuradaki ayar oldum siz. Hafiften gidelim mi yanına? Hafif hafif. Ya da gidemiyoruz. Şu iki tane yükü korumaya çalışıyor da ne gerek var? Elinde sonunda seni de öldürmeyecek miyim, değil mi? Dışarıdan da sesler geliyor. Birisi metal düşürmüş herhalde. Şurada biri mi var? Gel lan gel gel. Gel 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 gel. 2 saattir bana oradan hareket çekiyor. Şurada içeride biri girdi. Hemen onu da katıldı. Neyse. Şunları alalım. Yenilmeyeceğimizi garantileyelim en azından. Ehe. Gel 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 gel. Hop şöyle yaparsak. Hadi be. Ama olsun. Tak. Bir kill daha.
Rico'yla şey herhalde müttefik olmuş. Ya da olmamış. Şimdi 3 kişi, beni saymazsak 4 kişi var. İkisi orada, biri burada, diğeri nerede? Aşağıda mı ki? Bence aşağıda. Şöyle bakayım. Gözükmüyor. Neyse, bu maçı garantilemeye çalışalım elimizden. Ben bu kardan biraz sinirlendim. Ben bunu öldürmek istiyorum. Neredesin Carl? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Neyse, sen benim canımı çok ama çok düşürdün. <laughs> Gitgide alan daralıyor ve bu da bizim işimize geliyor. Oho ho ho. Baba oynuyor işte, ben diyorum. Bana inanmıyorsunuz. Bana inanmıyorsunuz. Bana inanmayanlara buradan gelsin. Herhalde en çok kupayı Darryl'da kasacağız arkadaşlar. Bilmiyorum artık. Bu ara 16.700 olabiliriz bu videodan sonra. Canlı yayına da başlayalım mı? Ne dersiniz? Bu videoya 5 like gelirse arkadaşlar canlı yayınlara da başlayacağım artık. Herkes canlı yayın yapıyor önüne gelen. Ben de yapayım. Kötü mü oldu? Aksesuarla bir kill daha geliyordu. Şurada saklanacağım. Gitti. Şimdi şurada saklanacağım. Şimdi şöyle daladım. Hadi be. Ne yapacağız? Öldük mü? Ölmedik. O zaman iyi, yürüyerek kasabildiysem. Hadi be. Ama olsun, öleceğimiz garantiydi. Neyse arkadaşlar, ne yapalım? Birkaç el daha atalım. Sonra da videoyu bitirelim. Darryl'ın da aksesuarını konuşmayalım, gerek yok. <laughs> Nono Live'a da başlayalım mı? Herkes Nono Live'dan şey yapıyor. Böyle kupa kasmalar falan yaparız. Aklıma yeni bir şey geldi de yarın yapabilirim. Gel bile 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 bile. Orada bul herhalde full. Ana. Lan orada şey varmış. Beni niye haberim yok. Çok çok da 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 da. Şöyle bir boşu boşuna döndük. Şöyle yaptık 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 yaptık. Sonra şuraya giriş. Hadi be, ultiyi sallayamadım. Boş yere sallayacaktım. Ne yapalım? Çok eksi yedik ya. Neyse, son mu olsun? Bilmiyorum, bakarız.
Dın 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 dın. Umarım arkadaşlar Brawl Stars'ta ünlü bir yer olabilirim. Ünlü bir yerde. YBC olsun, Las olsun. Ben de turnuvaya katılmak istiyorum. Buradan beni duyan bütün YouTuber'lar, beni de çok. Birinci olabilirim. Ciddiyim. Harbi bizi niye sokmuyorlar ki? Küçük YouTuber'ları. Küçük derken yaş olarak değil. Abone, like, izlenme. Hadi arkadaşlar coşalım da biz de bu turnuvalara girip herkesi ezelim. Şurada bir üç yüklü Shelly var. Gitti. Şurada da bir Bull var. Nita Bull, Colt Brock, bir de beleş kutuda. Çıksa bir Crow, bir mutlu olsak. Dıdıdın dıdıdın. Hayır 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 hayır. Ölmek yok, ölmek yok. Ölmek yok, not. Oh be, canım doldu, öleceğim sandım bir ara. Öldüm. Ölmedim. Öldün, ölmedin. Bütün soru bu. Aha, orada canı azalmış. Evet, saldıralım, saldırmayalım. Tak tak tak. Oh yeah. Oh, kendi kendine öldü. Amacın ne senin Rico? Harbiden Rico, amacın ne? Ya şu Rico'larda bir sinir oluyor. Gel tim olalım, tim tim. Tim. Seni birazdan satacağım. Tim tim. Tim tim. Tim tim. O bilmiyor da bir saldıracağım ona. Hayda. Ultili Shelly. Yara bandı varsa öldük sanki. Hafiften ölüyoruz. Neyse, ne yapacağız? Bence Bull'u keselim. Shelly. Müttefik. Gel gel. Müttefik. Hadi üçlü. Üçlü combo. Tat. Ta ta ta. Aha. Boş yere getirdik. Gel. Gel gel. Ve baba oynuyor arkadaşlar. Ultili Shelly'yi de almadık demeyiz. Yes, dislike. Ve buradan sıkıyoruz. Görüyoruz ki tamı tamına 16.700 kupada oluyoruz arkadaşlar. Bu sayede böyle bir güzel bir video çıktı arkadaşlar. Nasıldı? Güzel miydi? Beğenenler like atmayı unutmasın arkadaşlar. Ha, Darryl'in şeyine geldik mi? Geri tepmeli çevirici. Darryl kendi etrafında dönmeye başlar biliyoruz. Bence çok kaliteli bir şey arkadaşlar.
Ben de böyle şeyler yapmaya devam edeyim mi? Söyleyin arkadaşlar ve gördüğünüz gibi Tıknaz Darryl'ımızla oyunumuzu oynadık. Sonra da diğer videoya ne gelsin arkadaşlar? Ben büyük ihtimal videonun sonuna anketi koyarım. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars'da, YouTube'da yukarılarda sıkmak istiyorum. Ben de kendimi yukarılarda görmek istiyorum. Yalana gerek yok. Yalanı sevmem. Zaten kanalın açıklamasında da söylemiştim. Neyse, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.